Arkadaşlar, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'i kaybetmiştik. Cenaze törenine tüm Türkiye'den olduğu gibi Ankara'dan da çok sayıda katılım olmuştu. Taziyesine geldi milletvekillerimiz, muhtarlarımız geldi, Ankara'dan vatandaşlarımız geldi. Milletvekillerimizin Adnan Bey'in de Murat Bey'in de bugün Hacı Bayram Veli'de Ferdi Zeyrek'in ruhuna bir hayır yaptırmak geçmiş. Bugün geldik, o hayra iştirak ettik. Namazımızı da Hacı Bayram Veli Camii'nde kıldık, duamızı ettik. Şimdi Manisa'ya doğru gidiyoruz. Yarın malum Ferdi'nin kızı Nehir'in üniversite sınavı var. İlk andan itibaren defalarca beni şimdi sınava kim götürecek diyordu. Ben de söz vermiştim, merak etme babanın yerine ben senden sınava geleceğim diye. Yarın Nehir'imizi üniversite sınavına sokacağız. Hem Nehir'e hem yarın sınava girecek olan bütün öğrencilerimize başarılar diliyoruz, zihin açıklığı diliyoruz. En iyi sonuçları almalarını, gönüllerine göre sonuçlar elde etmelerini, istedikleri üniversitelere yerleşmelerini temenni ediyorum. Yarın ve pazar sabahı sınavla ilgili görevimizi yaptıktan sonra pazar günü malum her hafta cumartesi günleri genelde bir büyük il mitingi yapıyorduk. Bu sınavı düşünerek öğrencilere rahatsızlık vermemek, hem fiziksel olarak rahatsızlık vermemek hem de akıllarının bir başka yerde olmaması için üniversite sınavları bittikten sonra pazar günü akşam saat 17'de Tekirdağ'da yapacağız mitingimizi. Bu programlarımızı gerçekleştirmek üzere şimdi Ankara'dan ayrılıyoruz arkadaşlar.
Efendim izninizle Ekrem İmamoğlu'nun dün akşam paylaştığı bir sosyal medya paylaşımı olmuştu. İtirafnameler diye kendisi dedi. Onurunuzu, haysiyetinizi, ailelerinizi koruyun. Gerekirse bunlara düzmece olduğunu bilerek imza atın. Ben o imzaların yükünü taşırım dedi. Hem bu hem de öğle saatlerinde tekrar başsavcılıktan bir açıklama geldi. Özellikle itirafçılarla ilgili baskı yönünde ifade verdikleri şeklinde açıklamalar gelirse bu açıklamaları yapanlara reysen soruşturma başlatılacağı yönünde ne söylemek istersiniz?
Hemen benden başlasın. Ben başsavcılığın ve savcıların bazen avukatları olmadan, bazen avukatları varken çağırıp hatta ve hatta Kandıra cezaevinden kişiyi alıp Çağlayan'a götürüp Herhangi bir odada bir başsavcı ve iki tane savcının birlikte avukatım nerede diyen kişiye avukata gerek yok sohbete çağırdık deyip onu iftiracı olmak, itirafçı olmak ve iftira atmak üzerine önce motive etmeye çalıştıklarını, daha sonra da baskı yaptıklarını doğrudan dinlemiş. Kadınların çocuklarıyla tehdit edildiğini, böyle konuşursan evladını 15 yıl göremezsin, benim istediğim gibi ifade verirsen buradan evine gidersin dediğini bizzat dinlemişim. Şimdi buyursun, resen soruşturmayı benden başlatsın. Bunu söyleyecek onlar, yüzler, binler, milyonlar adına ben söylüyorum kardeşim. Ben söylüyorum, hiç elini korkak alıştırma, soruşturmayı başlat. Ama bu soruşturmanın sonunda günü geldiğinde baskı yaptığın kişiler, itirafçı olmaya zorladığın kişiler, iftiraya zorladığın kişiler bir gün senin hakkında bunu söylediğinde bu soruşturmanın muhatabının sen olacağını ve cezalandırılanın da sen olacağını bil kardeşim. Bu hem hukuken suçtur, hem vicdanen sorumludur, hem de Allah katında en büyük günahlardan biridir. Cuma namazının akabinde caminin avlusunda bunu sana hatırlatırım. Allah katında birisini birine iftira atmaya zorlamak ve onu kendi özgürlüğüyle tehdit etmek günahların en büyüğüdür.
Ekrem Bey'in paylaşımı.
Ekrem Bey'in paylaşımı çok mertçe, çok yiğit bir paylaşım. İnsanları, kadınları çocuklarıyla, babaları evlatlarıyla tehdit ediyorlar. Daha şimdi defalarca itirafçı olmak için getirip getirip götürdüğü değerli bir arkadaşımızın evladını gözaltına alıp babasına evladı üzerinden gözaltı süresi boyunca tehditte bulunuyor. Bilmiyor muyuz, anlamıyor muyuz? O yüzden Ekrem Bey diyor ki, arkadaşlar evlatlarınız için istedikleri iftiraları atın, ben bu yükü sırtımda taşırım. Çünkü iftira atılacak ne olacak arkadaşlar? Şimdi yasak var diyorlar, işlerine geleni yandaş basına servis ediyorlar. İşlerine geleni akşam televizyonlarda tartıştırıyorlar kendilerince, duruyorlar. Bunun bir sonu yok mu? Eninde sonunda iddianame çıkacak. Şimdi şöyleydi böyleydi yalanla iftirayla oynayanlarla iddianame çıktığında kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacağız. Çünkü elde kanıt yok. Çünkü bunlar iftira. Bu lafın bir somut karşılığının olması lazım. Onu göreceğiz. Ekrem Başkan'a iftira atıp da özgür kalacak varsa Ekrem Başkan diyor ki benim özgürlüğümü evlatlarınızın huzuruyla, geleceğiyle değişmeyin. Ben içeride kalmaya razıyım. Dedikleri şeyleri yalan olduğunu bile bile imzalayın, çıkın. Nasılsa ben masumum, haklıyım, masumiyetimi ispat edeceğim diyor. Mertçe bir tutumdur. Nezaket gösterip O düşüncesini benimle paylaşmıştı. Ben de takdir sizin, böyle bir şeyi nasıl ifade edeceğinize siz karar verirsiniz. Ama benim böyle bir açıklama yapacağını birkaç gündür, bir süredir niyetleniyordu. Birkaç gündür haberim vardı ve en son dün yaptıklarından sonra en ağırına giden aileyle uğraşmak. Yakın arkadaşının çocuğunu almışlar içeriye. Onun özgürlüğü üzerinden arkadaşını tehdit ediyorlar. O da diyor ki ben bu yükü sırtımda taşırım.
Efendim bir de Babacan'ın 2023 Mayıs seçimlerine CHP listelerinden girilmesiyle ilgili bir açıklaması oldu. Babacan şunu ifade etti. CHP listelerinden seçime girmemizin partimize gerçekten olumsuz etkisi büyük oldu. Yan yana gelince normal şartlarda bize gelecek oyların bir kısmı gelmedi. Dolayısıyla önümüzdeki seçimlere 2023 dersini alarak gidiyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
2023 seçimlerinden öncesinde sırasında olanlardan hepimizin alacağı çok ders var. Bu konuda Sayın Babacan'ın değerlendirmelerini doğru zamanda, çünkü bir seçimden hemen önce değil hemen sonra değil, duygusallıktan arınmış biçimde doğru ve sağlıklı siyasi bir analiz olarak görüyorum. Zaten kendisinin tüm düşüncelerine bu anlamda hep saygı duymuşumdur. Düşüncelerine kıymet vermişimdir. Teşekkür ederim.
Efendim son olarak Mehmet Pehlivan'ın tutukluluğuyla ilgili bir video yayınladınız ama birkaç cümle daha alabilir miyiz sizden?
Şimdi arkadaşlar, en kutsal mesleklerden bir tanesi savunma mesleğidir, avukatlıktır. Çünkü adaletin yerine gelmesi için olmazsa olmazdır. Bir hakim var, karar verecek. Bir savcı var, savda bulunacak. Ama diğer taraftan da bir avukat var, masumu ve masumiyetini savunacak. Siz hakimsiz yargılama yapamayacağınız gibi, savcısız yargılama yapamayacağımız gibi maalesef avukat olmadan da yargılama yapamazsınız. Ekrem İmamoğlu kendisini savunsun diye yetki vermiş. O verdiği yetkiyle kendisini savunmaya uğraşan arkadaşı şunu da suçluyor. Efendim işte itirafta bulunanların ifadelerini ele geçirmeye çalışmak. Kendileri o ifadeleri yandaş kanallara veriyorlar. Hepimiz okuyoruz. Siz okumuyor musunuz? İnternet sitelerinde okumuyor musunuz? Hatta olmayacak bir iştir. Savcıya müzahir internet siteleri var. Sahibinin kim olduğu belli olmayan, oralara servis ediyorlar. Avukat bunları edinip de hangi iftirayla muhatabız diye öğrenmeye çalışması suç yapmış. Bu savunmanın olmazsa olmaz işlerinden bir tanesi. Onun işi bu. Efendim diğer mahkumlara avukat yolluyormuş. Böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum da. Benden bir sürü mahkum, bir sürü mağdur, bir sürü mazlum Bu şartlarda savunma için, avukat için destek istiyor. Bak buradan birisi sesleniyor, dön baksan kim bilir o da ne isteyecek. Bir avukatın kendi davasını, müvekkilinin davasını, müvekkilinin arkadaşlarının davasını savunmak ve buna çalışmak kadar doğal bir hakkı yoktur. Buna engelli olmaya çalışmak adalete engel olmaktır. Dün adalet tutuklandı. Dün savunma mesleği tutuklandı. Dün bir avukat tutuklandı. Bir avukatın tutuklanması nasıl gözaltına alınacağı, ifadesinin alınacağı, tutuklanacağı belli. Barolar Birliği de buna dikkat çekiyor. Hiçbir şeyi tanımadan Adalet Bakanlığı'nın iznine tabi olan bir konuda ne Adalet Bakanlığı'nı tanıyor. Yani dün İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı'nın yaptığı Sayın Yılmaz Tunç'a hakarettir. Onun şahsında Adalet Bakanlığı'na. Barolar Birliği'ne, İstanbul Barosu'na hakarettir. Sizi tanımıyoruz demektir. Kendi meslektaşlarını saymayan ve onların saygınlığını ortadan kaldıran bir başsavcılıkla karşı karşıyayız. Gerçekten adalet için söylüyorum. Sadece bizler için değil. Allah İstanbulluları ve Türkiye'yi bu aşkın yetkiler kullanan, kimseyi tanımayan, şımartılmış ve kendisini Türkiye başsavcısı sanıp meslektaşlarını da paspas eden bu başsavcının gazabından korusun ve kurtarsın. Başka bir şey dilemiyorum. Bak millet de amin diyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler.